Eğlen bakalım su yılanı.
Çocuklar, hadi gelin gelin, çok yoruldunuz. Biraz ara verin, bak size hamur pişirdim.
Babaanne ne yapıyorsun?
Yavrum, karınları acıkmıştır çocukların. Kötü bir şey yapmıyorum ki. Hadi yavrum gelin bakayım, gelin gelin gelin. Gel, alsana kızım. Al yavrum, alsanıza siz de.
Vallahi ben çok acıkmıştım, elinize sağlık.
Eline sağlık.
Alsana yavrum sen. Al, sen al. Sen de al yavrum.
Ceyda ne yapıyorsun sen?
Ah Ekim sen al yavrum.
Ya üf, ne kadar yağ fışkırıyor farkında değil misin sen? Bırak şunu. Ay yok, ben seni gerçekten tanıyamıyorum. Benim ketojeniye düştüğüm, matcha çaylarını hüplettiğim, beraber kalori hesabı yaptım o kız nereye gitti ya?
Cennete cennete. Bak tat bir bunu. Sen de benim yerime alacaksın. Vallahi bak.
Ceyda istemiyorum. Ceyda!
Ceyda gel. Ceyda. Gel.
Bu da iyice delirdi.
İnanamıyorum.
Sence bizden ne kadar nefret ediyorlardır acaba?
Vallahi onu bilmiyorum da bence bazıları çok mutlu.
Gerçekten.
Üniversitedeyken bir hocam vardı. Bir insanın gözlerinin içine bakmak o kişinin insan olmasına gösterilen en büyük saygı derdi. Bence bu çocuklar bunu unutmuş Bahar.
Sen de birbirlerinin hayatlarına dokunurlarsa öğreneceklerini düşün. Empati aslında. Bu da onlara merhametli olmayı öğretecek.
İhtiyacımız olan yegane şey.
Biz dünyayı Çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
Nasıl gidiyor?
Hiç iyi gitmiyor Ozan. Çünkü gerçekten yıldım. Birazdan gideceğim zaten.
Dur dur. Ben yapayım olur mu? Diğer ayağınızla baş eder misiniz prenses?
Tabii.
Hem nereye zaten adam daha paydos vermedi.
Umurumda değil, bu kadar yaptığımı şükretsin. Sorarsa da söylersin. Nereye gittiğimi sormayacak mısın?
Yo, sormayacağım.
Sen de Nazlı devam ediyorsun sanırım.
Bilmem. Neden olmasın, bana iyi geliyor.
Yalan söylüyorsun.
Ama Melisa, ben gayet ciddiyim, doğruyu söylüyorum.
Ozancığım birbirimizi kandırmayalım. Senin ne zaman yalan söyleyip ne zaman doğruyu söylediğini ben bilmiyor muyum?
Hmm. Bilmem. Biliyor musun?
Evet biliyorum. Bu hayatta sana en iyi gelen şeyi de çok iyi biliyorum.
Oh.
Ayşe ne oldu?
Elim kestim, bir şey yok.
Dur bir bakayım. Ayşe çok kötü kesmişsin ya. Bekle sen burada. Ben yara bandı alıp geliyorum.
Tamam dur Dahan.
Şöyle ablam. altmış beş, seksen.
Bir tane yara bandı.
Müşteri var, görmüyor musun?
Yara bandı verir misin?
Al ablacığım şöyle.
Sağ ol oğlum. Hayırlı işler.
Eyvallah ablam. Yine neyin paniğinde bu?
Duy beni.